Tekrar kurmak istedim. Hadi.
Anneciğim ne gidiyorsun?
Bak sana ne getiriyorum Öykücüğüm. Hatırladın mı bu oyuncağını?
Hatırladım.
Aktivite masan. Hatırlıyor musun? Çok oynuyordun önceden. Kaldırmıştım ben. Şimdi tekrar kurmak istedim. Belki oynamak istersin sen de.
Bakayım.
Hadi aç bakalım, kuralım bakalım nasıl bir şeymiş, hatırlayalım beraber.
Tren.
Evet, tren vardı içinde. Başka neler vardı hatırlıyor musun?
Ayakları.
Evet, çıkar hadi takalım görelim bunu.
Ben ayaklarını çok yapabiliyorum.
Evet, sen yapabiliyordun bunu, kurabiliyorsun sen. Şimdi kur da bakalım arkadaşlar da görsün.
Tamam, ben bu arkadaşları bay bay yapacağım.
Tamam, önce bir kuralım, gösterelim arkadaşlara oyuncağını. Yardım etmemi ister misin?
İsteyim.
Tamam, koy onları yere. Tamam, şimdi bunu çıkartalım beraber.
Dı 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 dı.
Evet, bu aktivite masamız vardı bizim.
Hı?
Hadi kuralım beraber. Ayaklarını takar mısın? Bunu sen ayaklarını takabiliyordun galiba. Hadi tak.
Ayaklarını sen bunu tut.
Tamam, ben tutayım, sen de ayaklarını tak. Hadi anneciğim.
O zaman ben sana tut. Ben de bunları buraya mı takayım acaba?
Nereye istersen oraya takabilirsin. Evet öyle. Hayır, ters takıyorsun. Çevir. Çevir anneciğim. Şöyle. Bastır şimdi. Çıt yapacak. İyice bastır.
Bir şuradan da yine.
Tamam, yaptı bak, çıt yaptı. Hadi bakalım diğerini de tak.
Yeşili.
Evet, yeşil. Evet, takıyoruz. Aktivite masamızı kuruyoruz Öykü'yle birlikte.
Hı?
Şimdi bu ne? Sarı. Sarıyı da takalım. Evet, şimdi mavi. Ve son ayak. Takalım, sonra da biraz oynayalım beraber.
Peki yapıyorsun.
Evet, bastır biraz.
Dur.
Biraz daha. Hadi, az kaldı. Evet, bravo. Hadi çevirelim birlikte Öykücüğüm. Evet, kurduk. Çok güzel. Hadi şimdi canım kardeşimi de getir, birlikte oynayalım. Getir.
Tamam.
Gel bakalım canım kardeşim. Öyküyle birlikte aktivite masasında oynayalım. Sen de gel bakalım. Hadi açalım mı? Bakın şurada bir tuşu var. Açma kapama tuşu. Açıyoruz. Evet. Bakalım neler yapıyormuş bu aktivite masası. Önce trene başlatalım. Bak tren başladı çalışmaya. Oo, çok eğlenceli. Öykü görüyor musun? Tavşan tünelden geçiyor. Aa, çok eğlenceli bu.
Zıplaya zıplaya.
Evet, çok eğlenceli. Çok güzelmiş bu ya. Başka ne yapıyor acaba? Dur, durduralım mı bunu?
Bak şimdi bak burayı da, bunu böyle çekince geri duracakmış tren.
Değil.
Bak şimdi bekle, duracak birazdan.
Öyle.
Aa, durdu. Gördün mü?
Şimdi gelmeye çalışıyorum.
Şimdi şu ayıcığı hareket ettirelim. Nereden hareket ediyordu bu ayıcık, hatırlıyor musun?
Let's travel together.
Aa, oradan mı?
Oh yeah, let's play together.
Ay çok güzelmiş. Öykü ben de yapabilir miyim?
Ne yapalım?
Lütfen.
Al.
Hadi birlikte yapalım.
Let's travel together.
Evet, bunu böyle çevirmemiz gerekiyor.
Oh yeah, let's play together.
Bak çevirdikçe ayıcık gidiyor. Yaşasın. Çok güzelmiş.
Güzelmiş.
Oo, ayıcık araba sürüyor. Hadi bakalım sen de oradaki tuşlara bas bakalım neler oluyor. Bas bakalım. Bas. Aa, çok güzel. Hı, tekrar basar mısın tuşlara? Sayıları sayıyor mu bakalım? Aa, neden çalmıyor? Tekrar bas bakalım.
Küçük tavşancık nereye gidiyorsun?
Aa, nereye gidiyorsun küçük tavşancık?
Avrupa'ya gitmek istiyorum.
Oo. Hadi bakalım git tavşancık.
Gitsin.
Bay bay tavşancık.
Uluslararası hızlı trenimize hoş geldiniz.
Hoş geldiniz diyor. Duyuyor musun? Çok güzelmiş bu oyuncağın Öykü. Unutmuşuz.
Hı?
Bak burada minik bir tırtıl da var. Bu tırtıl da böyle bak armut elmayı yemeye gidiyor.
Hı?
Görüyor musun bak?
Hı?
Çok eğlenceliymiş. Çok güzel.
Küçük solucan çok acıktı.
Öykü bak buna basınca ne oluyor biliyor musun? Bu renkleri söylüyor galiba tavşancık. Basar mısın bakalım neymiş bunlar? Bastık bastık. Tekrar sen şimdi bunlara bas, tuşlara bas.
Kırmızı, yeşil, yeşil, sarı, turuncu,
Kırmızı, yeşil. Başka? Bunu mu atladın galiba?
mavi. Atladım.
Evet, gördün mü? Renkleri söylüyor bu tavşancık.
Kırmızı, yeşil, yeşil, mavi, turuncu.
Evet, bir daha basalım.
9, 10, 5, 6, 3, 4, 1, 2,
Oo. Sayıları söylüyor galiba. Sırayla basalım.
1, 9, 7, 5, 3, 4, 3, 4,
Evet bak sayıları da söylüyormuş. Çok güzelmiş bu oyuncağın ya Öykü.
7, 8, 9, 7, 5, 5, 3, 4, 1, 2.
Evet hadi şimdi biz bu oyuncağımızı oynamaya devam edelim ama arkadaşlara bay bay diyelim mi?
Diyelim.
Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Tamam.